Minik tilki lokum kendini yalnız ve keyifsiz hissediyordu. Önce yazı turu oynadı. Sonra biraz gürültü patırtı yaptı. Topuyla duvara vurdu. Güm sesi çıkarmak çok hoşuna gitti. Sonra da kovadaki suyla oynamaya başladı. Gürültü kızıl tilkinin dikkatini çekti. Merakla ne yapıyorsun lokum diye sordu. Lokum Canım sıkılıyor, ben yaramaz bir yavruyum ve hiç kimse sevmiyor diye cevap verdi. Kızıl tilki ah lokum ne kadar yaramaz olursan ol ben seni her zaman seveceğim. Eğer kocaman vahşi bir ayı olsaydım beni yine sever, benimle yine ilgilenir miydin diye sordu. Kızıl tilki tabii ki severdim diye cevap verdi. İstersen ayı ol ya da olma. Ne olursa olsun seni her zaman seveceğim. Yokum peki bir böceğe dönüşseydim beni yine sevip sarılır mıydın? diye sordu. Kızat ki elbette diye cevap verdi. Ne olursa olsun seni her zaman seveceğim. Yokum ne olursam olayım beni sevecek misin? diyerek gülümsedi. Tabii bir olsaydım. Sevgi sarısın sıkı sarılır. Her gece yatağıma yatırır ve yorganı örterdim. Loku, sevk nasıl bir şeydir? İnsanı yorar mı? Kırılıp bükelebilir mi? Tamir edip yapıştırabilir miyiz? Sevgiyi düzenleyip istediğimiz yere koyabilir miyiz? Diye sordu. Kızıl tilki, ah yavrucuğum ben her şeyi bilmiyorum diye cevap verdi. Sadece seni her zaman seveceğimi biliyorum. Peki başka yere gittiğim zaman beni yine sevecek misin? Zaten ki yavrusunu